Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, buraya atlayan yok mu abi? Yok. İyi güzel, on numara. Daha güzel. Topla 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 topla. Aha. Bana bak, bu vurup duruyor. Sen bot musun? Ben de Tamam. Tamam, bu da gitti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam. Oğlum. Sen nereden çıkıyorsun? Siz nereden çıkıyorsunuz? Ben anlamıyorum zaten. Allah çarpsın. Abi çantam yok ya. Şaka gibi ya.
Şimdi
Ama artık o duvardan çık be kardeşim. Çık oğlum artık o duvardan ya. Ya abi böyle kanser oynamayın Allah için ya. Arkadaş vallahi sinir oluyorum. Yemin ediyorum sinir oluyorum şu tiplere ya. Artık terk et o duvarı. Ne olur terk et o duvarı ya. La havle. Arkadaşlar tekrardan buraya atladım. Bayağı sinirlendim çünkü oradaki vurana. Şimdi beni vuranın adı. Bakayım. Tolga. Tamam. Ve onu muhakkak kesinlikle vuracağım yani bu arada.
I got supplies.
Tamam. Bunlar gitti. Şuradan lootuma devam edeyim ben de. Geriye alalım. Enerjimizi basalım, devam edelim abi.
Kankam bu V P N'i kullanmayın ya. Takıla takıla geliyor bana be. Vallahi sinirlerimi bozdular, Allah çarpsın ya.
Sasuke. Ya Özlem abla. Özlem.
Heh, buldum Tolga'yı da. Yemin ediyorum içimin yağları eridi artık ya. Aha. Adam adam adam. Tamam. Millet tuhaf tuhaf V P N'ler, programlar kullanıyor. Oyuna giriyor. Takıla takıla oyun oynuyor ya. En sevmediğim oyuncu tipi, yemin ediyorum. Bu adam tam olarak nerede? Ha, tamam. Kardeşim kusura bakma, bayağı tuttum ama hakkını helal et. Tamam. Gitti bu da. Biri daha var. Buraya bir yere geldi o. Tamam. Biri daha var. Tamam. Çok güzel. On numara. Tamam. Biz burayı temizledik de sürekli adam geliyor abi buraya. Aha. Gitti. Çıkma. Çıkma. Dur öyle orada. Dur dur. Orada öyle dur. Tamam. Sabaha kadar bekle beni. Ben gelirim. Evet. Burada iki kişiye kıymışlar. Abi beni ne ara gördün ağacın arkasına geçtin lütfen ya. Vallahi. Ben bu oyuncuların var ya, harbi diyorum reflekslerine hayranım bu arada. Herkes e-sporcu olmuş bu oyunda. Çık artık.
Tamam. Bu da gitti. Tamam. Bunu da aldık. İleriden kaldırır aynen. Adamlar ileride. Tamam.
Değil mi?
Tamam. Emirledim bunları. Şu an çok korkuyorum. Oğlum altı. üç kişi vurdu. Matematiğim bitti. Gene mi birilerini kaldırdılar diyeceğim. Kapandı. Allah Allah. İlginç. Bas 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 bas. Lan lan lan. Oh. Ne güzel ikisi farklı yerden aynı anda sıkıyor. Vallahi mükemmeller. Alandayım. Sıkıntı yok. Adamı da gördüm. Ama o da göstermez bence. Yat yat orada yat. Böyle amele gibi yat sen orada. Ya Tolga işte. Maalesef böyle de bir gerçek var biliyor musun güzel kardeşim? Canım kardeşim. Böyle amele gibi yatmayın, pusmayın bu oyun oynarken. Kaldı son iki. Çok güzel. Onlar da Allah bilir nerede. Tamam. Bitti bu da. Son bir kaldı.
Buralarda yok. Son yirmi beş saniye. Tamam, bu kesinlikle kayada bu arada. Gördüm. Ağaçta. Tamam. Ya bismillah. Seni cayır cayır yakacağım birazdan. Asude. Asude. Niye pusuyorsun Asude?
We are number one.
Arkadaşlar yirmi altı kill win. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Bayağı gerildim bu maç. Bayağı kanser ettiler beni. Ee, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Toplam kaç hasarımız var ona da bakalım. Kill kaldırmadım galiba. Toplam dört bin yüz seksen altı hasarımız var. Çok güzel. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan mekanımızı alalım. Oh, yağmur gibi geliyorlar. Tamam tamam tamam. Seri bir hemen hemen seri bir. Kask gerek bulamadık ya. Kask gerek olmadan adamın karşısına çıkmak istemiyorum ben. Yok mu bir kask gerek? Hah, yeleği buldum, tamam tamam tamam. Tamam. Ah be Seda, çok yanlış yerde yakalandın kanka. Oh. Gel gel. Gel hele gel.
E, e, sonuç ne?
E sonuç?
Ah, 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 ah. Kendi bombama patlayacağım. Allah kahretsin. Ulan Batuhan. Ulan Batuhan. Ben oraya atlamam lazım. Atla atla atla. Geri gitmem lazım oraya.
Bot mu? Ne olur bot ol. Ne olur bot ol. Ne olur bot. Ya çalma kilimi, çalma. Çalma. Kilimi çaldı ya. Tamam. Burada temiz. Bot. Tamam. Orada da adam var. Kitime basıp hemen oynayacağım ona da. Ya da önüme mi oynasam daha yakın. Her yerde ses var. Nereye oynayacağımı şaşırıyorum. Adam atladı önüme. Tamam. Yandı. Tamam. Sakin. Tamam. Araba da aldık. Arap, Arap. Çok uğraştırıyorsun Arap. Konuşmayı unuttum. Adam geldi. Sakın sakın sakın. Benim üstüme adam mı geldi? Tamam. Bu bottu. Tamam. Zıplayarak buraya çıkılıyor mu? Aa, taktik buldum. Pıt pıt. Çok güzel.
Çok ince vurdum be. Tamam. Kaldı son iki. on bir kill'deyiz. Daha otuz bir kişi var. otuz pardon. Şurada biri var. Üstümde. Tamam.
Hemen kitimizi basalım. Son bir kişi kaldı. O da ilerideydi. Sen nereye gidiyorsun kral? Ortaya gidiyor galiba. Yapma ya. Ben burayı ben temizledim. Ortayı ben açacağım. Adama bak. Lootumuza çökmeye çalışıyor. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Çok ayıp bu arada.
Lan açtı mı lan o odayı? Vallahi açtı bu arada galiba. Ah be ah.
Yok, Emre açmış. Emre o kadar ben burayı temizleyeyim, gel burayı sen aç. Var mı öyle bir dünya? Emre. Arkadaşlar burayı temizledim. Çok da güzel temizledim bence. Bunu al. Çağlık çantasını alalım. Bir de P doksan var mı ortada? Varsa onu da alalım. Olmaz mı be? Olmaz mı be? P doksanı alalım. Mermileri bir atalım. Hepsini atalım hatta. P doksanın mermilerini al. yedi altmış ikileri alalım. Başka da ala-, alabileceğimiz bir şey yok zannediyorum. Var mı? Kalsın bunlar. Tamam. Buradan çıkalım abi.
i doksan ve M G. Efsane ikili. İkisi de tek atıyor. Zaten ben bu silahlarla win alamazsam yuh. Oyunu sileyim daha iyi. Ya tabii arada kalırım on iki. Allah. Seni yakacağım. Tamam. Adam oradaydı bu arada.
Gitme. Ben geldim. Nereye gidiyorsun? Hayda. Neyse bu tarafa oynayayım. Kaçtı o. Abi çok kararsız kalıyorum bak. Harbi diyorum çok kararsız kalıyorum. Oyna buraya. Bekle bekle. Fotoğrafını çekeceğim bekle. Aa atamadım. Bum. Ya böyle de bir şey var işte Neslihan. Senin aslında demin patlaman gerekiyordu da başaramadık demin. Evet geliyorum. Geliyorum canım geliyorum. Pusma pusma. Lan. Aha. Bot musun lan sen? kırk saniye var. Lan öl artık. Allah Allah. Bana bir bomba molotof atarız artık. Yapacak bir şey yok. Lan lan lan. Oğlum. Ya ya sabır ya selamet. Başlayacağım botuna be kardeşim. Ha? Hadi buyur. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ben şu kiti bir basayım. Yoksa öleceğim. Alana da gelemeyeceğim bu arada. Bas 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 bas. Al. Bas lan. yirmi kill değil. altı kişi kaldı. Çok güzel. Tamam. Tamam. Tamam bu gitti. Öbürleri nerede? Yerim şu an çok güzel diyecektim. Alan gelmiş. Alanın dışındayım. Gördüm, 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 gördüm.
Oğlum nereye kayboldun lan? Adam kayboldu lan. Of. Tamam. Ya ama öl ya. Bu botlar var ya çok kanser ya. Harbi diyorum çok kanser. Tamam. Son bir kaldı. Onu da aldık mı? yirmi dört kill artı win. Ne olur tutma. Ne olur. Çık vuruşalım. Bunu adam zannettim ya. Ah, ah. Bu neydi abi?
We are number one.
Güzel, güzel, güzel. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.